Merhaba, bugün poliklinikte çok sık karşılaştığımız ve günlük hayatta çok sık soru gelen konulardan birisi olan arpacık yani şalazyon hastalığını anlatacağım. Arpacık, kirpik diplerindeki bulunan bezlerin iltihaplanmasıdır. Genellikle kirpik hijyeni zayıf kişilerde ve kontak lensle uyuyan insanlarda, özellikle makyaj temizliğine dikkat etmeyen hastalarımızda çok sık karşılaştığımız bir problemdir. Kirpiklerimiz bizim normalde dışarıdan gelen mikropları tutucu özelliğe sahiptir. Dışarıdan gelen mikroplar kirpiklerimiz sayesinde tutulur ve gözümüzün içine kaçması engellenmiş olur. Makyaj kalıntılarının temizlenmemesi, kontak lenslerle uyuma veya gece uyumadan önce göz çevremizi yıkamadan yattığımız durumlarda bu iltihaplar gözümüz kapalı iken gözümüze artık girmeye başlar ve sürekli gözümüze temas eder. Bu kirpik köklerinden aşağıya doğru giren iltihaplar bezlerin iltihaplanmasına ve bunun sonucunda da arpacığa sebep olur. Arpacıkla şalazyonun farkı nedir? Arpacık genelde kistleşmemiş taze enfeksiyonlara denir. Bu arpacık yeterli tedavi almadığında ise kistleşir ve buna şalazyon adını veririz. Arpacık iki tiptedir. Birisi ön arpacık, ikincisi arka arpacık. Ön arpacık daha yüzeyel, kirpik diplerinin iltihaplanması dışarıdan çok belli olan arpacıklardır. Arkala, arkada oluşan arpacık ise daha ağrılı ve çok belirgin şişliğe sebep olabilen arpacık tipleridir. Arpacığın belirtileri nelerdir? Arpacık gözde kızarıklık, takılma, batma, kum varmış hissi, dışarıdan bakınca şişlik, ağrı gibi belirtilere sebep olabilir. Tanı, biyomikroskop dediğimiz yanımızda gördüğümüz aletle tanı koyulur. Tedavi ise doktor tarafından verilmelidir. Genelde poliklinikte en sık karşılaştığımız problem ise hastalarımız genelde arpacık şişti ve kendiliğinden patladı ile bize başvururlar. Bu aslında en sık ve en riskli durumlardan birisidir. Arpacık kendiliğinden evet bir kısmı boşalabilir ama tamamının boşaldığını genelde nadir görürüz. Genelde bir hazne içinde kist olarak orada kalır ve bu arpacığın artık kalarak kistleşmesine yani şalazyon neden olur. Arpacık tedavisinde erken tedavi çok önemlidir. Ne kadar çok erken tedavi edilirse arpacığın iz kalma ihtimali o kadar az olur. Yani arpacık küçükken ve büyükken halini hayal ettiğimiz zaman büyük olanların tedavisi daha geç, daha zor ve iz kalma ihtimali daha fazladır.
Tedavisinde küçük olanlarda ilaç tedavisi, büyük olanlarda ise cerrahi gerekebilir. Yanında arpacık tedavisinde kistleştikten sonra şalazyon oluşumuyla birlikte bazı enjeksiyon maddeleriyle birlikte o arpacığın erimesine de katkıda bulunuyoruz. Özellikle eve gidecek önemli mesaj, mutlaka gece uyumadan önce gözlerimizi köpürterek yıkamalıyız. Özellikle akne hastaları, yani sivilce, yüzünde çok sık sivilce çıkan hastalar mutlaka gece uyumadan önce gözlerini köpürterek yıkamalıdır. Kontak lensle gece uyumamalıyız. Gece uyumadan önce mutlaka çevresine masaj yaparak göz çevresini mutlaka yıkamalıyız. Akne hastalığı olanlarda buna özellikle dikkat etmeliyiz. Ve e, bu arada arpacık bulaşıcı değildir. Kirpik iltihabıyla vücut içinde oluşmaktadır. Bununla birlikte tedavisi erken davranıldığında çok hızlı bir şekilde yapılabilmektedir. Merak ettiğiniz konular olursa sorabilirsiniz. İstediğiniz özellikle bir konu olursa ulaşırsanız onu da anlatmaya çalışırız. İyi günlerde görüşmek üzere.